Esselamu Aleyküm değerli Müslümanlar. Fatih Sultan Mehmet Vakfı olarak Ümraniye'deyiz. Buraya ihtiyaç sahiplerini ziyarete geldik. Hayırseverlerin vesilesiyle onlara birkaç yardımlarda bulunduk. İnşallah hayırseverler arttıkça bizler de ihtiyaç sahiplerini araştırıp bulup onlara gereken yardımı vermektir. Bugün bu aileyi ziyaret ettik. Hayırseverlerden Allah hepsinden razı olsun. Sizler de bu hayıra vesile olmak isterseniz bizlere telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. İsterseniz vakfımızı ziyaret edebilirsiniz. İsterseniz İ B A N yoluyla yardımlarınızı gönderebilirsiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.